Efendim herkese yeni bir videodan Orion 9'un yanından merhabalar. Bu drone'u ilk defa demeyeceğim çünkü daha önce kanalda vermiştim bunun videosunu ama ilk defa ve ilk defa daha detaylı sadece benim kanalımdan izleyeceksiniz. Rusların senelerdir uğraştığı, üstünde uğraştığı, Suriye'de de devamlı test aşamasına tuttuğu Orion 9 buraya gelmiş. Yan tarafında da sevgili arkadaşlar bir tane daha drone var. Tıpkı Bayraktar'a benziyor. Hemen hemen aynı özelliklerde. Fakat şöyle bir şey dikkatimi çekti sevgili dostlar. Ben tam drone'un yanındayken çekim için kamerayı hazırlarken buraya bir delegasyon geldi. Yakalayabilirsem daha sonra onları da çekeceğim size. Ermeni delegasyonu, Ermeni Savunma Bakanı ve yan tarafında da o devamlı savaş sırasında gördüğünüz Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin video çeken bir grubu vardı. Onların bir de logosu var, ellerinde mikrofonları. Kendileri de onlarla beraber gezip bu drone ve yan taraftaki drone hakkında ayrıntılı bilgiler aldılar sevgili dostlar. Bilgi aldı deyip geçmeyin çünkü bu fuarda aynı zamanda ticari anlaşmalar yapılıyor uluslararası ve şu ana kadar 500 milyar rublelik bir anlaşmadan söz ediliyor. Doğru mudur değil midir bilmiyorum. Hangi ülkelerin neler aldığını da tam olarak bilmiyorum ama Ermenistan bu fuarda son 3. fuarım bu herhalde. Bu fuarda aktif bir şekilde sevgili dostlar geziyor, bilgi alıyor, dolaşıyor. Tabii ki bunların hepsini muhtemelen ya parasıyla alacak ya da bir şeyler vaat edip alacak. Evet arkadaşlar, şimdi Ermenistan delegasyonunun yanından geçeceğim. Ne kadar çok olduklarını göreceksiniz. Onlar Ruslardan bir şey koparmaya çalışıyor. Ruslar onlara bir şey çakmaya çalışıyor. Aslında bu şekilde gidiyor. Sessiz olalım. Ürkütmeyelim tavşanları. Demin çektiğim delegasyon sevgili arkadaşlar tamamıyla dronları vurmaya angaje olan silahlara odaklanmışlardı. Aynı zamanda onlar da drone almak istiyordu. Halen burada konuşuluyor, ediliyor. Ruslar ikna etmeye çalışıyor. Diğer taraftan da sevgili dostlar, onların bakanları da burada. Şu anda bakanları muhtemelen toplantıya girmiş veyahut da efendime söyleyeyim satış anlaşması imzalıyorlar. Çünkü dediğim gibi burada aynı zamanda satış da yapılıyor. Bakın şu Ermeni televizyoncu sevgili dostlar, savaş zamanında biliyorsunuz Karabağ'dan şey yapmıştı, yayınlar yapmıştı.
Evet dostlar, gördünüz vatandaşı. O vatandaş ne yapıyordu? Karabağ Savaşı'nda cephedeki askerlerin yanına gidip işte Azerbaycanları şöyle bombalıyorduk. İşte böyle kahraman askerlerimiz çalışıyor gibisinden yayınlar yapıyordu. İşin açıkçası arkadaşları deli gibi savaşırken kendisi cephenin arkasında oh topçu taburlarının yanından yayınlar yapıyordu. Evet efendim, gelin drone'u gezelim.